Selamlar.
Selam.
Nasılsınız arkadaşlar? Ben direkt girişte şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kardeşim Lina da burada. Ee, bizi YouTube'dan takip edip, yok pardon, YouTube'dan <laughs> bir alışamadım şuna ya.
Abone, abone. <laughs> Vallahi ya.
YouTube'dan abone olup Instagram hesaplarımızdan, TikTok'tan takip ederseniz çok seviniriz. Hemen bir kalp yaparız size şöyle.
En başta söyleyelim, sonra unutuyoruz çünkü.
Çing. Evet.
Çing.
<laughs>
Ee, çok güzel bir yere geldik tatile.
Evet.
Kızımızla. Ee, görümcem diye ismi kardeşlerimizle ben de görümcem.
Kardeşlerimizle. <laughs>
Hani böyle kalıyorum. Lina <laughs> desem anlamayacaklar. Minik görümcem ve ortanca görümcem. Canlarım kardeşlerimizle. Çok güzel bir tatil yapacağız. Size de burayı tanıtalım. Görün. Mükemmel bir iletişim, mükemmel bir ilgi gördük. O yüzden vlog çekmek istedik. Kendimiz istedik bunu yani.
Evet.
Öyle.
<laughs> Baba, günaydın. Günaydın babacığım.
Evet evet gidelim.
Ne yapıyorsun?
Toplayabilirsin istediğin.
Haydi bakalım. Gel kalkalım. Babam, ne oldu, gel.
Ne oldu anne? Bak, bak.
Baba.
Kızımız odaları geziyor. Ay çok güzel. Renkler, ahşap, mükemmel. Tam benlik.
<laughs> Bu odada, bu odada diyorum. Bu arada her odada klima var.
Evet.
Her yerde. On numara.
Ay.
Tam bizlik.
Anam su çıktı bundan.
<laughs> Wait. Babam. Hadi gel.
Gel hadi odalarımızı gezelim Dora.
Hemen odaları bir gezelim. Emziğini hemen yere atmış.
Lina, Dora'ya iki saniye bak bakayım aşkım Lina. Yukarı mı çıkmışlar? Lina.
İki tane yatak odası var burada.
Aa.
Evet.
Oh my god.
Oo. Ebeveyn banyosu var. Şöyle çift kişilik bir yatak. Şöyle arkadaşlar.
Aa, burada harbiden Ömer baksana.
Barbekümüz var. Evet, burada Dora uyuyacak. Biz burada akşam keyif yapacağız mesela.
Burası da var. Bakalım oraya da.
Burası bizim mi? Olsun sizin mi?
Bakalım.
Bakalım. Burada da var bir tane.
Oo, buranın banyo, oranın banyosu var mı?
Var. İkisinin de var. Ne oldu baba? Ben bayıldım.
Ben de. Mükemmel.
Burada yaşarım. Gel aşkım, bu tarafa dönüp konuşalım. Ben bayıldım.
Bir gece daha isterim.
Tamam, bir gece daha kalırız o zaman.
Ay güzelmiş. Mangal yapalım.
Evet.
Şey var şurada.
Lina hemen yerine geçmiş, yerini almış. Ne oldu babam? <laughs> Bir bakalım, şimdi eşyaları taşıyacağım.
Ama gölge işte.
Kısa kısa her an.
Sarı erik severim. Bu arada eskiden o eriklere ne derdik? Mezarlık eriği derdik. Mezarlıklarda çok oluyordu bu erik ağacı. Küçüklüğüm aklıma geldi. Nereye? Babam nereye? Dora? Dora. Ne, nereye gidiyorsun?
Buradan da iniyor. Hoppaca.
Heh. Cıbı cıbı.
Bikinisini giydir kızımın.
Evet. Anne önce yemek mi yesek? Ben açım ya. Bilmem. Bakalım. Bir sandviç mi alsak yapsak?
Onlar.
Gireceğiz babam. Tamam. Dora, ne yapıyorsun babacığım?
Havuz başı keyfi yapıyor.
Mayolarını giyelim.
Annem! Dora! Gel. Nereye gidiyorsun annem? Nereye? Ay ne oldu ya? Gel. Gel temizleyelim. Gel anneciğim, gel temizleyelim. Dora hadi, hazır mısın? Hoppa! Ağzındaki ne Ömer?
Toprak yemiş.
Ay yüzüyor. Annem.
Hadi yüz babacığım. Aferin baba. Hadi yüz.
Ay dur şöyle çıkmasın. Ay.
<laughs> Dora. Ne oldu? Hadi yüz babacığım.
Gel annem. Gel. Gel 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 gel. Oba oba. Ay yüzüyor.
Tutun babacığım oraya. Tutun. <laughs> Tutun babacığım. Hop. Kalbi nasıl güp güp atıyor var ya Asena.
Ay yavrum.
<laughs> Bakın benim kızım nasıl yüzüyor.
Ay yüzüyor.
Bakın bakın. Bakın benim kızım nasıl yüzüyor.
Oha yüzüyor ya yavrum.
Bakın. <laughs> Bakın. Annesi bak bak. Sana gösteriyor.
Bakıyorum annem. Ay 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 ay.
<laughs> Bakın nasıl yüzüyor benim kızım. <laughs> Hadi yüz babacığım.
Aman. Oha.
<laughs>
Burayı yakınlaştır Ömer bak.
Ya şuradan gel bir fotoğraf çek Asena, normal telefonla.
Telefonum yok.
Bebişimiz mama içiyor. <laughs>
Dora iyi uyur.
Evet, bence de çok iyi uyuyacak.
Alışverişimizi yapalım.
Ne?
Gel gidelim iki günlük alışverişimizi yapalım. Ben her şeyi yaparım, kafam toplu.
Tamam.
Yani git gel git gel yapmayız. Akşama da mesela Dora uyuduktan sonra falan.
Tamam. Ee, hadi Asena o zaman hazırlan sen. Rana, Lina, Dora'ya bakın abim, tamam mı? Barbekü zamanı.
Ayakkabılarınızı oraya dizin. Şeker tadı yoktu.
Hı hı.
Süt tadı vardı bak, o çok önemli. Ben tatlıdan anlarım.
Evet, çok güzeldi bence.
Toz şeker tadı değildi, böyle kremalı süttü.
Evet. Şey peki. Orada bir tane e, kasap vardı. Hangi kasaptı ya? Yok. Bir tane yol üstünde kasap vardı, şimdi adını unuttum. E, çok güler yüzlülerdi. Ondan sonra bize tatlı ikram ettiler falan. Tatlıları da efsaneydi. Soğuk baklava ama tam soğuk baklavaydı. Bir de bir kömür aldım arkadaşlar. Bu kömür ne yanıyor ne sönüyor. Bakalım. <laughs> İnşallah güzel olacak. Bayağı sağlam bir kömür yani. Baksanıza.
Değil ya. O taraftan çirkin çıkıyorum.
<laughs>
Orayı kır. Orayı kır.
Hayır.
Hayır abi.
Hayır.
Herkes izliyor sizi.
Tamam.
Hayır hayır abi lütfen abi.
<laughs>
Yok yok yok.
Babam. Ne diyor halaların ya?
Ya lanet.
Apeti apeti.
Diğerlerini sonra mı getireyim şimdi mi?
Biraz mama yaptım.
Nerede mama?
Mama geldi. Dora'nın heyecanına bakın.
Mama nerede?
Ne? Mama mı vereyim babam? Tamam, beraber yiyeceğiz. Hayır, sadece sen ha? Daha geliyor.
Beraber yiyelim mi Dora?
Babili sana kuzu vereceğim ben. Bu tavuklu.
Dora beraber yiyelim. Oo Ömer Ömer.
Bak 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 bak. Babacım ya.
Dora beraber yiyelim mi?
Sen mi yiyeceksin hepsini?
Aa.
Hepsini senin mi?
<laughs> Baba ile bak.
Hepsini sen mi yiyeceksin? Ha, evet diyor.
Dora ben de yiyeyim mi mama?
<laughs>
Ömer.
Babacım babacım otur, tamam tamam, beraber yedirecek anne şimdi. Anne mamik verecek sana.
Ya senin kadar mama seven bir kız var mı?
Yok.
Bak.
Biz ne yapacağız böyle?
Ne yapacağız? Mamacı bir kız.
Mamacı, mamacı.
Ona ulaşana kadar rahat edemez.
Biraz soğusun hemen ye, yesin. Meme. <laughs> Dora. Oo. Uykumuz çok var. Ha, peki, ha, peki. Ne?
Gergedan böceği var.
Nerede? O gel tut bakalım. Gergedan böceği değil ki.
Ah, var mı? Bana ablam öyle dedi.
Tıs tıs ediyor.
Şey, Asena ablama gösterseydim. Bak bir tane daha bir şey girdi. Burada.
Bu ne?
Bir de cırcır böceği girdi ya.
Bu da başka bir böcek. Onu da kurtaralım. Oğlum bu tutuyor. Oyun zamanı. Hadi oyun oynayacağız şimdi.
Hadi oynuyoruz. Şuradan görünecek şekilde diz hepsini.
Buralara keselim.
Çok zevkli bu oyun ya. Bir türlü oynayamamıştık.
Ee, eğlenirsek ne oluyor? İlk başta mesela. Çok koymayalım.
Ya bu altıncı his oyunu aslında.
He.
Öyle şey değil. Kim yendi yenildi değil. Ay şimdi çok koyuyorsun. Öyle iki dakikada bitmiyor oyun.
Onu diyecektim ben. Çok koymayayım mı?
Hayır koyuyorsun.
Aa, çok ama ya. Nasıl yiyeceğiz?
E, öyle yiyeceksin.
Ben yemem ki bu kadar jelibon.
Ama yiyeceksin aşkım.
Beni şekerden iğrendirdin.
Yiyeceksin.
Yiyeceksin. Yiyeceksin. Yiyeceksin.
Yiyeceksin. Sana. Yiyeceksin. Deniyor bulamazsa.
Hmm, tamam. İyi hadi o zaman. Önce kim kafasını çevirsin? Ben çeviriyorum.
Dur ben kapatacağım. Güvenmiyorum sana, gel.
Hayır, ben kapatayım.
Aşkım buraya değil buraya yapıyoruz biliyorsun değil mi?
Tamam, ben kapatayım.
Dur daha başlamadım ki. Başla. Hadi.
Başlattım. Gidiyor.
Başla.
Bakabilirsin.
Tamam. Başlayalım. Hangimiz başlayalım?
Ben başladım.
Hı hı. Güvendesin. Düşünmeden aldım. Bak hissetmeden aldım.
Düşünmene gerek yok. Güvende çünkü.
Güvendesin. Güvendesin. <laughs>
Ya şöyle yapma artık ya.
Benim kafam dalıyor.
Dalma artık, oyun oyna. Rahat ol. Ben de. Ben şu yüzükleri yerim.
Güvendesin.
Öyle mi dersin?
Güvende miyim?
Güvendesin ki ben devam ediyorum.
<laughs> Diyeceğim ama bunu. Hı hı. Güvendesin moruk.
Hadi bakalım. Güvende.
Yavaş. Çok az aldı. Sisli yap. Biz öyleyiz ki biz aynı şeyi seçmiş olabiliriz.
Büyük ihtimalle. Ben de öyle hissediyorum. Hepsini elledim.
Hepsini elledi. Güvendesin.
Çok az kaldı.
Aa, Ömer.
Güvendesin. Bir kazandık mı şimdi? <laughs>
Ne bileyim neyi seçtiğini.
Ben o zaman yersem nasıl oluyor lan?
<laughs> Beynim durdu. O sıra sende.
Şimdi kazanmış olmamız lazım. Ben kendi seçtiğimi yiyebiliyor muyum? Feda alıyorum sana.
Oo. Bunu ben yiyeceğim.
Şimdi kazandık mı? Çak karıcı. Kan şekerimiz bayram etti. <laughs> Oğlum ben bu kadar tatlı yemeyi sevmiyordum. Böyle günler bulma bana ya.
Mahvoldum. Çok güzel oldu.
Ben senin en sevdiğin yumurtalıyı seçmiştim. Sen o, onu çok seviyorsun çünkü.
Ya.
Yumurtalı.
Onu yemeyeyim diye yaptın ama bu.
Evet. Yemezsin diye. Çünkü sen güzel olan şeyleri hep bana ayırıyorsun.
Evet. Ay canımın içi, doğru.
Canım karım. İlk oyunumuz böyleydi. Çok eğlendim lan. Harbi eğlenceli.
Güzel, hep güzelleri sona bıraktım gerçekten.
Ama şey, benim midem bulandı bunu yemekten ya.
E çıkarırsın bir dahakine saçı.
Çıkarttım, ağzıma doldurdum zaten yarısını. Artık biraz keyif yapma zamanı geldi. Senin atlayışını mı görsünler?
Ben kıyafetimi değiştireyim o zaman.
İnanılmaz, mükemmel bir atlayış.
Yüz bir de.
Daha simitsiz, simitsiz yüzemiyorum. Ay.
Keyifli. Ailecek gelip e, keyifli keyifli vakit geçirebileceğiniz kafa rahat şekilde harika bir yer.
Ay ne bir dakika ya. Üstüm açıldı ya. Üşüdüm.
Şimdi canım e, böyle battaniye pikeleri üstümüze aldık.
Pike.
Battaniye.
Battaniye diyorum ya.
<laughs> Ay sen her yerden çık böyle.
Keyif yapıyoruz. Müzik dinliyoruz, muhabbet ediyoruz.
Çok huzurlu şu an. Şu ses bak.
Değil mi?
Değil mi? Şarıl şarıl.
Su sesi.
Evet. <laughs>
Şık, şık, su sesi.
Su sesi.
Blue.
Kır, gılık.
Alo.
Drop water sound.
Brr, brr.
Hı.
<laughs>
Şer. Sevtil ma.
<laughs> Yalnız hepimizin bilmesi bunu. <laughs>
Ee, biz, ben bunu dinlemeden uyuyamazdım.
Dedemle büyüdük. Ciddi misin? Bir de sarı papatya vardı.
Ya ben ciddi olabilir miyim böyle bir...
Sordum sarı çiçeğe.
Sarı papatya.
Onu ben zaten, onu ben... Oho. Bir şey diyeceğim, sordum.
Sarı papatya diyor, sarı çiçek.
Onda ben üzülürdüm ya sarı çiçeğe.
Öyle sandım. Ben de sen üzülüyorsun diye üzülüyordum. Terasta söylüyordum onu ben.
Ay.
Ha.
Güzel kalplilerim benim.
Böyle annesi babası yokmuş gibi geliyor <laughs> sarı çiçek.
Evet, annem babam topraktır deyince üzülüyordum, yazık diyordum.
Ay.
Yazık, annesi yok falan. Babası da yok.
Öyle yani, çok güzel geçiyor.
Öyle. Gayet keyifli. Masamı çekemeyeceğim çünkü çok karışık.
Çok dağınık.
Abicim gel sen benim kucağıma otur, böyle beraber sarılalım yorgana. Yorgan dedim.
<laughs> Battaniyeden yorgana git.
Battaniye, üşüyoruz ya şu an. Bayağı serin oluyor bu arada arkadaşlar burası. Yani inanılmaz serin.
Ben üşümemiştim. Tam, tam benlikti. Tam benlik.
Abartma Süreyha.
Vallahi üşümemiştim. Ama güzel oldu böyle sarılmak.
Evet, ben çok üşümüştüm.
Evet. Böyle bir araya kukuman kuşu gibi birleştirdim sizi. <laughs> Ve böyle işte bir oyun daha oynayacaktık da oyunu yarına bırakıyoruz. Hatta iki oyun daha oynayacaktık.
Siz çekim de yapacaktınız.
Çekim, yarın bütün gün çekim yapacağız, akşam oyun.
Aa, yarın bir sürü yaparız. Çekim yaparız evet, kesinlikle yarın demeyeyim.
Görürsün.
Hadi lan göreceğiz yarın.
Görürsün arkadaşlar.
Yarın bu saatte diyeceksin yaptım mı yapmadım mı hepsini.
Tamam. Yaparsam ama.
Yaparsan helal olsun, ne diyeyim.
Yapmazsam.
Helal olmasın.
Tamam. <laughs> Bunun için yaparım.
Dora abimi Dora uyutsun.
Hı?
Abimi yine Dora uyutsun yapmış.
Ben de uyuturum kızım onu, sanki istemiyormuşum gibi.
Hı. Çok...
<laughs>
Ha evet, sen niye öyle düşündün?
Abim Dora'yı unutsun.
Ben Dora'yı uyuturken mutlu oluyorum. Aynı şekilde Asena'da.
Ben de. Evet, bu aralar uyutuyorum.
Bir de hızlı uyuduğu zaman çok güzel oluyor bir de ya. Çünkü bazen böyle öyle bir uyumuyor ki. Yani arkadaşlar insanı gerçekten böyle zor durumda bırakıyor.
O çok zor oluyor ya.
İşte zor diye.
Gerçekten çok zor oluyor.
Belki zor olur.
Evet.
O zaman benim de biraz psikolojim bozuluyor. Niye bilmiyorum. Ya hiç psikoloji bozacak bir şey de yok ama annelik işte.
Ya aşkım hiç durmuyor, ağlıyor, bağırıyor.
Tabii stres kafa yani.
E ama e, kaldır kaldırıp ağladığı zaman kaldırıp böyle kapıdan çıktığın an duruyor.
Uyuduğu anda bitiyor ama bütün şey.
Çünkü dışarıda eğlenmek istiyor diğer odalarda.
Evet. Bak normalde uyuyor işte.
Işıldak.
O kadar eğlendiği halde.
Evet, demek ki demek ki yorulması gerekiyormuş.
Demek ki enerjisini atamıyormuş.
Evet.
Yavrum.
Ya keşke, evet.
Ona eve de havuz alacağız.
Evi nasıl? O şey havuzdan mı?
Küçük şişme.
Lina'daki.
Yuvarlak.
Hı.
Etrafına bir muşamba koyarız.
Bizim balkon kadar zaten.
Balkonda
Bana balkonda da olur.
Balkon sen ne sandın?
Ben o salona koyacağız sana.
Ay yok <laughs> artık.
o
Salonu da balkona katak mı lan he? Daha ferah olur.
Kızım için her şey feda.
Canım yok artık. Aşkım feda da o şey, çocuğunu eğlendirirken strese girmemen <laughs> lazım. Eyvah, her şey feda, zaten havuz alıyoruz işte.
Tamam.
Balkonda oturmayız.
E ben de havuzu çok seviyorum.
Rana'nın hep kaçması.
Bana havuz yok mu?
E sen de girersin işte. Küçücük almayacağız ki.
<laughs> Öyle demek istememiştim. <laughs> Havuzlu ev yapalım.
Sen de girersin işte, kıskanma.
Neyse arkadaşlar böyle işte. Şimdi biraz daha böyle keyif yaparız. Ondan sonra yatar uyuruz. Ben ben de.
Ben bu saatleri çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Bekle.
bir şey diyeceğim az sonra.
Aa, çok güzel oldu.
Evet.
Ay çok güzel çıktı oha.
Bak.
Ay, on numara beş yıldız.
Çok güzel oldu. Bakın.
Ee, bakmayın bakmayın. Hayır, Instagram'dan bakarsınız. Paylaşır onu.
Evet.
Oo, bu paylaşılana kadar.
<laughs> Evet.
Yarın paylaşır. Bir şey daha diyeceğim. Ee, neyse yatmadan önce de bu buraya kadar olan videoları editlerim. Ee, böylece iyi geceler diyelim. Yarın sabah görüşürüz anca.
İyi geceler. Görüşürüz yarın.
İyi geceler.
<laughs> Bye.
Morning.